Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Tekirdağ Milletvekili Sayın Candan Yüceer'e aittir. Sayın Yüceer, süreniz yedi dakikadır. Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin on altı yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Tasarısı Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bütçesi üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi ve ekranları başında bizleri izleyen saygıdeğer yurttaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, birazdan Sayın Bakan çıkıp bazı rakamlar verecek. İşte iki bin ikideki bütçemiz, bakanlığın bütçesi bu kadardı, şimdi bu kadar diyecek. Sosyal yardımların arttığından bahsedecek. Sığınma evleri sayısını arttırdık diyecek. Bu kadar kişiye eğitim verdik diyecek. Avrupa Birliği destekli yüksek bütçeli projelerden bahsedip uluslararası sözleşmelerde ilk imzası olan ülke olmamızla övünecek. Bunları derken ne yazık ki kadına yönelik şiddeti, tacizi, tecavüzü azalttık, kadın cinayetleri önledik diyemeyecek. Artık Türkiye'de kadınlar ayrımcılığa maruz kalmıyor diye söyleyemeyecek. Çocuk evliliklerini, cinsel istismarı, çocuk işçiliğini azalttık, kız çocuklarının okullaşma oranını arttırdık diyemeyecek. Engelli yurttaşlarımız artık insan onuruna yaraşır bir şekilde yaşıyor diyemeyecek. Yoksulluğu yok ettik, halkımızın huzur ve refahını arttırdık diyemeyecek. Diyemez de, her şey gözümüzün önünde. Verilen rakamlar çok önemli ve değerli aslında ama daha önemli olan vatandaşın ne yaşadığı, nasıl yaşadığı. Belki Sayın Bakan daha önce de ifade ettiği gibi kadına yönelik şiddete algıda seçicilik diyebilir ama böyle bir şey yok diyemez. Verdiğiniz rakamlar bunca acıyı, bunca ölümü engellemiyorsa eğer, boş verelim bence bu rakamları. Şimdi öldürülen kadın sayısı dört yüz değil yüz olsaydı ne söyleyecektik? Ya da on olsaydı Türkiye'de kadınlar sadece kadın oldukları için öldürülmüyor mu diyecektik? Özgecan'ın tecavüze uğrayıp acımasızca katledildiğini, Cansel'in çaresizliğini, Ayşe Paşalı'nın göz göre göre ölüme terk edildiğini, Tekirdağ'da boşanmak istiyor diye kocası tarafından vurulup öldürülen Nuran'ı ya da on üç yaşında ailesi ve devlet tarafından korunması gereken çağda çocuk yaşında zorla evlendirilip ama dayanamayıp bu hayata döndüğü evinde tecavüze uğrayıp sonra Batman çayına kurban edilen Hatice ne ölüsüne ne dirisine sahip çıkılmamıştı.
Peki biz böyle olsaydı yaşarken kimliği, öldüğünde kefeni olmayan Hatice'yi yok mu sayacaktık? Kadınları acımasızca katledenlere işte kravat taktı, takım elbise giydi, dava esnasında efendi durdu diye verilen ihale indirimleri ya da yemek tuzsuz olmuştu, makyaj yapıyordu, kadınlık görevlerini yerine getirmiyordu diye uygulanan haksız tahrik indirimleri karşısında verdiğimiz kanun tekliflerimiz eğer hiç kayda alınmıyorsa bence bu rakamların hiçbir anlamı, hiçbir önemi yok. Her kadın cinayetinde bu son olsun demek gerçekten çözüm olmuyor. Devletin görevi sadece üzüntü bildirmek ya da davalara müdahil olmak değil. Eğer önlemeyi gerektiren bir durum varsa önlem almak. Eğer kadınların korunması gerekiyorsa korumak. Eğer koruma altındaki kadınlar hala katlediliyorsa kusura bakmayın, bunun adı beceriksizliktir, basiretsizliktir. Ve bir an önce buradan tekrar çağrı yapalım. Kadın sayıkıyla işlenen cinayetlerde hepimizin vicdanlarını sızlatan ihal indirimleri ve haksız tahrik indirimleri muhakkak kaldırılmalıdır. Değerli milletvekilleri, uluslararası sözleşmeler, anayasamız, mevzuatımız sürekli kadın erkek eşitliğine vurgu yaparken ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum, kadın erkek eşit değildir, eşit gösteremezsiniz diyen, Anayasa Mahkemesi kararlarına kabul etmiyorum, doğru bulmuyorum, uymuyorum diyen bir cumhurbaşkanı ve bu cumhurbaşkanının her sözünü emir telakki eden bir iktidar grubu varken Allah aşkına biz insan haklarını, kadın hakları konusunda, demokrasi konusunda nasıl ilerleyeceğiz? Nasıl çözeceğiz? M H P grubu, H D P grubuna sesleniyorum. Bu şartlarda nasıl biz demokratik, eşitlikçi, özgürlükçü bir anayasa yapacağız Allah aşkına? Bunu sorgulamak zorundayız. Ve ben yeri gelmişken sormak istiyorum Sayın Bakan'a. Gerçekten amaların, ancakların, işte geleneğin, kültürün, fitratın arkasına sığınmadan, saklanmadan. Sayın Bakan, siz kadın erkek eşitliğine inanıyor musunuz? Yani bunların arkasına saklanmadan eşitliğe, bu eşitliğe inanıyor musunuz? Ve peki siz, tabii ki bu meşru bir soru oluyor. Peki siz anayasamızın, mevzuatımızın, uluslararası sözleşmelerin altında imzamız olan, siz bunlara uyacak mısınız? Bunların gereğini yapacak mısınız? Ben buradan sormak istiyorum. Eğer eşittir diyebiliyorsanız mensubu olduğunuzun, partinizin, hükümet temsilcilerinin kadınları ikinci sınıf gören sözlerine neden tepki göstermiyorsunuz? Umarım siz de selefleriniz gibi kadınları siyasete ve partiniz içindeki erkek egemen zihniyete kurban etmezsiniz diyorum. Değerli milletvekilleri, iki bin iki A B raporları diyor ki Türkiye'nin kadın erkek eşitliği ve ilerleme konusunda yol kat etmesi lazım diyor. Aradan on dört yıl geçti. iki bin on beş ilerleme raporu da diyor ki maalesef diyor bu konuda hem eşitlikte hem de ilerleme yok hem de ayrımcılıkla mücadelede. Bu geçen zamanda aslında bizler yasalar yaptık, sözleşmeler yaptık, birçok şey yaptık, komisyonlar kurduk ama uygulamada bu eşitsizliği giderecek hiçbir şey yapamadık. Bu raporda olduğunda maalesef doğan çocuklar on dört yaşında ve bir kısmı evlendirilmiş durumda. Maalesef zaman yetmiyor. Tabii konuşacak çok şey var ama ben cümlelerimi şununla bitirmek istiyorum. Bireylerin yasalar önünde eşit olduğu kadar ekonomik, sosyal ve siyasal yaşamda da eşit ve özgür olması için gerçekten samimiyete ve yüksek seviyede politik iradeye ihtiyaç var. Maalesef bu A K P hükümetinde ne irade ne de samimiyet var. Dolayısıyla halkın bütçesi olmayan bu bütçeye, adaleti, eşitliği sağlayamayan bu bütçeye biz hayır oyu vereceğimizi belirtiyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Yüceer.